Herkese selamlar dostlar. Bugün İhtiyar Matematik'le beraber bir geometri sorusu çözeceğiz. Sorumuz 3D yayınlarının TYT Geometri kitabından olacak. Ve bunun dışında bir soru daha çözeceğiz. Yani bu videoda toplam 2 soru çözeceğiz. Hemen soru çözümümüze geçelim. Yukarıda alanı 64 cm kare olan ABCD karesi. Karenin alanı 64 ise bir köşesi 8 birimdir diyebiliriz. O zaman buralar 4, 4 diye parçalanır direkt. Şeklindeki bir kağıt AK eşittir KB olacak şekilde AB kenarı üzerinde bir K noktası işaretlenerek bize diyor ki AB üzerinde bir K noktası işaretleyin. Sonrasında KD boyunca onu katlayın. KD neresi? Burası. Sonrasında L noktasına gelmektedir diyor. Yani A noktası L noktasına geliyor. Buna göre X kaç santimdir diyor. Arkadaşlar klasik katlama işlemini yapalım. Burası 90 derece. O zaman burası da 90 derece. Bu iki açı eş midir? Evet. O zaman bunlar katlandığı için buralar değiştir. Güzel. Burasına 4 birim olduğunu söylemiştim. Burası da 4 birim, 8 birim, 8 birim. Zaten bunu herkes yapacaktı muhtemelen. Önemli olan burada başka bir şey görebilmek. Şimdi ne yapacağım? Bir şeyler düşünmem gerekiyor artık. O zaman şu hareketi yapacak olursam. Evet, yapamadım. Bu hareketi yapacak olursam buradan bir çektiğim zaman o halde renk değiştireyim. Arkadaşlar 90 derece burayı görüyor mu? Evet. Buradaki 90 derecemiz burayı görüyor mu? Evet. O zaman bu iki üçgen eş diyebilirim. Sonrasındaysa ben burasının BC uzunluğunun 8 olduğunu biliyorum. BF uzunluğu ne kalacak arkadaşlar? 8 eksi x. Güzel. O halde buraya da 8 eksi x kalmayacak mı? Evet, kalacak. 8 eksi x. FL 8 eksi x. FD uzunluğum ne olacak o zaman? 16 eksi x'in karesi, burada Pisagor yapıyorum artık, eşittir 8'in karesi artı x'in karesi. Burada amele gibi uğraşmaya gerek yok. X yerine 6 verdiğimiz zaman zaten 6, 8, 10 üçgeni gelecek. X değerimiz 6'dır. Cevabımız B seçeneği. Şimdi ikinci soruya geçiyorum. Diğer soruyla karşınızdayım. Bu soru birazcık daha tatlı bence. Hemen geçelim. ABCD'nin bir kare olduğunu, DECF'nin de bir dikdörtgen olduğunu söylemiş. EC'nin 2 kök 6 olduğunu vermiş. Bu bilgilere göre ADF üçgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Arkadaşlar şöyle başlayacak olursak. Zaten burası bir dikdörtgen değil mi? Evet. O yüzden ben DF uzunluğu 2 kök 6 direkt yazdım. Güzel. Pekala, ben ne yapmam gerekiyor? Şimdi burada baktığımız zaman bir şeyler elde edemiyoruz. O zaman bir şeyler çizmemiz gerekiyor olabilir diye düşündüğümüz zaman ben buradan bir dik üçgen çıkartacak olursam Yine aynı şeyi yaptım. Ah. Evet, dik üçgenimizi burada çıkarttık. Ben buraya 90 derece diyorum. Sonrasında hatta şuradan devam edecek olursak ben buraya alfa dersem burası beta olur mu? Evet. Alfa artı beta 90 derece. Burada alfa varsa buraya beta kalacak mı? Evet. Beta 90, o zaman şuradaki açının tamamı ne olacak? Şöyle işaretleyeyim. Alfa olacak. Güzel. Sonrasında burası beta, burası alfa olacak mı? Evet olacak. Burası 90 derece mi? Evet. Ne demişti? ABCD'nin bir kare olduğunu söylemişti. DC DA'ya eşit mi? Evet. O halde buradaki iki üçgen eş midir? Evet eştir. Sonrasında ne yapacağım? Beta'nın gördüğü 2 kök 6, beta'nın gördüğü 2 kök 6. Buraya da ben AT uzunluğu diyeceksem 2 kök 6 mıdır burası? Zaten soru bitti. 2 kök 6 ile 2 kök 6'nın çarpımı bize buradaki üçgenin alanını verecektir. O da nedir arkadaşlar? Adana yani 24'tür. Cevabımız A seçeneği. İki güzel soru diyebiliriz. Birinci soru TYT'de, ikinci soru belki AYT'de çıkabilir. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.